Bu çok sağlam surlu şehirden de geçtim. Beni yalnız yarasalar tanıdı. Az kalsın bir bağ bekçisi beni yakalayacaktı. Adım hırsıza da çıkacaktı. Her evde kutsal kitaplar asılıydı. Okuyan kimseyi göremedim. Okusa da anlayanı göremedim. Kanunları kağıtlara yazmışlar, benim anılarım gibi. Taşa, kayaya, su çizgisine, göl kıyısına, çiçek duvarına değil. Kedi yavrularından başka, o da gözleri açılmamış olanlardan başka, el uzatmaya değer, soluk alır bir nesne bulamadım. Bir gün daha öldü. Ey batıdaki mağaralar! Beni afyonunuz bağlasaydı da uyusaydım. Bu katı, bu sert kente gelmeseydim. Birkaç eski ölünün kemiğini fosforladım. Işıklarını artırdım bin yıl sonraki çocuklar için. Yaşlı bir adamın şapkasını düşürdüm. Karpuz kopardım. Dağdan taş yuvarladım. Irmakta yıkandım. Ölümsüz çamaşırlar giyindim. Çivi yazısıyla yazılmış bir taşa oturdum. Yanımdan tak kuran işçiler ve turistler geçti. Çok eski bir şairin, ben miyim yoksa, taktım aklıma şöyle bir dörtlüğünü. Giydiklerim öyle ölümsüz büzülmüş ki, seni bir bardakta kaynayan ab-ı hayat sandım. Elim uzandığı yerde kaldı. Şimdi ayı bekliyorum. Ay doğunca onu yerime gözcü bırakacağım. Aradığım bu ülkede yok. Taşlar hatıra yazılamayacak kadar fazla kararmış.